Vay Uras, geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, sağ ol.
Günaydın arkadaşlar.
Hocam Uras aramıza döndü.
Hoş gelmiş.
Anlaşılan Işık Hoca bayağı bozulmuş.
Hoca taktım tıkar kardeşim.
Gerçi çok seviyordu yani, gözdesiydi.
Beyler, bu altyazı faslı bittiyse derse başlayalım mı?
Ya dün gece bu hocanın söyledikleri benim aklımı çeldi Eşref. Ya bu çocuk dellenmeye kalkarsa, olay çıkartırsa ben ne yaparım? Ya ben arasam mı acaba bu adamı?
Ara.
Tamam, arayacağım onu. Bana yardım edin diyeceğim. Ya orası bu pislikten kurtaran o değil mi? Gerekirse çeksin konuşsun çocukla. Yapar mı acaba? Yapar herhalde. Ya ben de bu kadar konuşmaya geldiğine göre. Tamam arayacağım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Kapalı derste herhalde. Bir mesaj çekeyim. Nerede buluşsak acaba? Aa, tamam, buldum bir buluşma yeri.
15. yüzyılda neden bir fabrika mimarisinden bahsetmek mümkün değildir? Bu kadar eli havada görmek beni keyiflendirdi doğrusu. Peki diğerlerinin bir cevabı yok mu?
Çok emin değilim hocam.
Ya arkadaşlar, doğru ya da yanlış bir cevabınız varsa neden elinizi kaldırmıyorsunuz ki? Hı? Hı?
Sanayi devrimine daha çok vardı hocam. Fabrika denilen şeyden 15. yüzyılda söz edilemezdi.
Güzel. Evet, şimdi ikinci soru. 20. yüzyılın başlarında konut tasarımlarında bütün odaların aynı noktaya, yani salona açılması tercih edilirken 20. yüzyılın ikinci yarısında bağımsız odaların tercih edilme sebebi ne olabilir? Evet. Ya yapmayın arkadaşlar, bu o kadar zor bir soru değil. Bir önceki soruyla aynı mantık.
Isıtma teknolojisindeki farklılaşmayla merkez ısıtma sistemleri geliştikçe odaların birbirleriyle bağımlı olma gereksinimi ortadan kalkar hocam.
Aferin. Peki ne diyebiliriz şimdi? Yani bu iki cevaptaki ortak nokta ne olabilir? Hı? Mimari tasarımlar toplumsal, kültürel ve insanların yaşamsal ihtiyaçlarıyla paralellik gösterirler. Değil mi? Bazı mimarlarımız vardır ki 300-400 yıl sonra bile sırları çözülmezken, hayranlıkları devam ederken bazıları da yaptıkları işlerde günü bile kurtaramazlar. Ondan sonra işveren için büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor tabii. Ya hayal kırıklığı demişken şimdi size bir soru soracağım. Hepiniz de bir bir cevap vereceksiniz. Sizin en büyük hayal kırıklığınız neydi?
Mimarlıkla mı ilgili hocam?
Yok, genel olarak soruyorum ben.
Sevgilim terk etti hocam.
Yapma ya.
O da bir şey mi? Babam 5 yaşındayken terk etti bizi.
Hocam müsaadeniz olursa ben de bir soru sorabilir miyim? Hayal kuranların hiç suçu yok mu?
Genelde asıl suç onlardadır.
Ya hocam ben artık bu kadarını kaldıramıyorum. En azından bir kere de olsa dinlenmeye hakkım var.
Uras.
Her zaman her şey göründüğü gibi olmuyor hocam. Bu noktaya gelebilmek için neler yaptığımı sen benden daha iyi biliyorsun.
Uras. Bu konunun konuşulacağı yer burası değil.
O zaman müsaadenizle çıkabilir miyim?
Çık.
Koray.
Oğlum sen git, görüşürüz. Ne işin var senin burada?
Uras'ın kaldığı yeri öğrenmeye geldim. Sen bilirsin. Oğlum niye söylemiyorsun nerede kaldığını? Niye saklıyorsunuz ya?
Menekşe tutma beni bak, çıkacak biraz sonra dersen ona sorarsın.